Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde üreme sistemi konusuna devam edeceğiz. Dişi ve erkek üreme sisteminin hormonal kontrolü, menstrüel döngü ve döllenme olaylarına değineceğiz. Öncelikle dişi üreme sisteminin hormonal kontrolüne bakalım. Burada hipotalamustan RF dediğimiz salgılatıcı faktör salgılanır. Buradan da hipotalamus uyarılmış olacaktır. Burada RF olarak her sistemde farklı bir hormon salgılanırken burada üreme sisteminde GnRH dediğimiz yani gonadotropin hormon salgılanır. Burada yani gonadların uyarılması içindir. Burada GnRH dediğimiz hipofiz bezinin ön lobunu etkilemektedir. Bununla birlikte ön lobundan FSH, LH, LTH gibi hormon salgılanması gerçekleşir ve aynı zamanda oksitosin dediğimiz hormon salgılanır ama burası hipofizin arka lobundan salgılanan hormonlar olarak adlandırılır. FSH'a baktığımızda az önce de söylediğimiz gibi hipofizin ön lobundan salgılanan bir hormondur ve yumurtalığı uyarmakla görevlidir. Foliküllerin olgunlaşmasını, folikülden yumurta oluşumunu ve östrojen hormonunun salgılanmasında görev alır. LH'a baktığımızda ise yine aynı şekilde ön lobdan salgılanan bir hormondur. Bu sefer ovülasyonu sağlamada görev alır ve yırtılan foliküllerde korpus luteum halini almasına yardımcı olur. Buradaki korpus luteum'dan ileriki slaytlarımızda bahsedeceğiz ama yağ katmanıyla kaplanan bir folikülden bahsedeceğiz. Ayrıca bu korpus luteum'dan da az miktarda östrojen, çok miktarda progesteron salgılanmasını sağlatır. LTH'a baktığımızda yine ön lobundan salgılanan hormonlardır. Burada korpus luteumun devamlılığını sağlar. Bu ne demek oluyor? Yine menstrüel döngüde bakacağız. Eğer ki korpus luteumun parçalanmama durumu varsa burada devam etmesi gerekecektir. Bunu sağlayan LTH'tır. Bunun yanında süt bezlerinin gelişimini ve annelik içgüdüsünün oluşmasını sağlayan hormondur. Hipofizin arka lobundan salgılanan oksitosine baktığımızda uterusun kasılmasını sağlayarak doğumun başlamasını ve doğumun kolay bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Bunun yanında yine süt bezlerinden süt salgılanmasını sağlar. Yani normal doğum olacağı zaman doğumdan sonrasında süt salgısının gelmesi oksitosin hormonuna bağlı olarak gerçekleşir. Östrojen hormonuna baktığımızda foliküllerden salgılanır ve FSH'ın etkisi vardır. Burada rahim gelişimini sağlar veya diğer ismiyle uterus gelişimi de diyebiliriz.
Bunun yanında ikincil eşey karakterlerin oluşmasını sağlamaktadır. Bunlar nelerdi? Ses incelmesi, göğüs ve kalça büyümesi gibi örnekler verebiliriz. Progesterona baktığımızda ise korpus luteum'dan salgılanan bir hormondur. Östrojenle birlikte rahim gelişimini sağlar. Gebelik sürecinde salgılanır ve bunun gebeliğin sonlanmasını engel olur. Bunu nasıl yapıyorlar? Yine menstrüel döngüyü anlattığımızda anlatacağız ama burada progesteron hormonu daha baskındır östrojene göre. Buradaki rahim gelişimini sağlamaktaki kastımız endometrium dediğimiz bir tabaka var. Bu tabakanın kalınlaşmasını sağlıyor ve oradaki zigotun büyüdüğünde embriyonun bu rahime tutunmasını sağlıyor. Düşük olayının engellenmesini ve doğuma kadar bebeğin orada tutunmasını sağlamada görevliler. Östrojen ve progesteron hormonlarının salgılanması FSH ve LH hormonları tarafından kontrol ediliyor. Bunların kandaki miktarlarına göre de hipotalamus ve hipofiz bezi uyarılıyor. Bunlarla birlikte geri bildirim şeklinde düzen devam etmiş oluyor. Bunları nasıl yapıyoruz? Şimdi burada FSH yumurtalığı uyardığını zaten söylemiştik. Buradaki yumurtalıktaki foliküllerin olgunlaşması ve foliküllerin içindeki yumurta oluşumu sağlanmış oluyor. FSH tarafından uyarılan bu foliküller östrojen salgılamaya başlıyorlar ve östrojenin görevlerinden biri neydi? Uterusun kalınlaşmasını sağlıyordu. Yani o zaman uterus uyarılmış oluyor ve kalınlaşmaya başlıyor. İç çeperde mitoz bölünmeler hızlanıyor, kalınlaşmaya başlamalar gerçekleşiyor. Kan ve mukus salgısı artıyor. Yani burada endometrium dediğimiz tabaka gitgide kalınlaşıyor. Kandaki östrojen miktarı arttığında yumurtalıklardan hipofize yumurta oluştu bildirimi geliyor ve bununla birlikte hipofizden salgılanan FSH salgısı kesilmeye başlıyor. Bu ne demek oluyor? Yani artık tekrar yumurtalığın uyarılmasına gerek yok. FSH orada görevini bitireceğinden dolayı tekrar azalmaya gitmesi gerektiği bildirimini verilmiş oluyor. Menstrüel döngü. Dişilerde, yumurtalıkta ve rahimde gerçekleşen olaylar bir döngü şeklinde tekrarlanmaktadır. Buraya baktığımızda şimdi ortalama 28 gün süren bir döngüdür. Tabii ki bu kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Bu döngüye biz rahimin gebeliğe hazırlanması, yumurta oluşumu sürecini içeren bir döngü de diyebiliriz. Bu döngülere baktığımızda ergenlikle birlikte başlayan 13-14 yaşları, tabii ki bu soğuk ülkelere bakıldığında 15, 17, 18 yaşlarını da kapsayabilir. Yine 45-50 yaşlarına kadar devam eden, tabii ki bu yine kişiden kişiye değiştiğini söylememiz gerekiyor. Bu süreci kaplayan bir döngüdür.
Yumurtlama ve menstrüel döngünün bitmesi olayına da biz menopoz diyoruz. Menopozda da biten bir döngüdür. Bu döngü 4 aşamada gerçekleşmektedir. Folikül evresi, ovülasyon evresi ya da yumurtlama evresi, korpus luteum evresi ve menstrüasyon evresi olmak üzere 4 aşamadadır. Folikül evresi, yumurtalık foliküllerinde yeni bir yumurta geliştiği evredir. Burada hipotalamus tarafından uyarılan hipofiz bezinden FSH ve LH hormonlarının salgılanması gerçekleşir. FSH'ın etkisiyle birlikte folikül gelişimi sağlanır. Bunun yanında folikül içerisindeki yumurta olgunlaşmaya başlar. Aynı zamanda da östrojen hormonunun salgılanması gerçekleşir ve bununla devamında oogenez olayı başlamış olur. Östrojen salgısının artışıyla birlikte FSH'da azalma görülür. Az önce de geri bildirim mekanizması konusunda bunu anlatmıştık. Östrojen ne yapıyordu? Biz aslında demiştik ki östrojen rahimi hazırlıyor. Kılcal kan damar sayısı artıyor, mitoz bölünme hızlanıyor, yumurta kanallarındaki silli epitel hücrelerinin sayısı artıyor, süt bezlerinin gelişimi sağlanıyor. Yani endometrium gibi yumuşak bir tabaka oluşumu sağlanmış oluyor. Bunun kısaca biz rahimin hazırlanması olarak da adlandırabiliriz. Ovülasyon evresi, folikülün yırtılıp olgunlaşan yumurtanın serbest hale geçtiği evreye ovülasyon evresi demekteyiz. Bunun yanında LH salgısının arttığı bir evredir. Bu LH'ın etkisiyle birlikte ovülasyon gerçekleşir. Yani bu ne demek oluyor? Bu serbest kalan yumurtalarımızın yumurta kanalına, yani ikinci oositlerin fallopi tüpüne geçtiği evredir. Yumurtalar eğer burada sperm ile karşılaşırsa dölleme meydana gelir. Yani döllenme ihtimalinin en yüksek olduğu evredir. Bu 14. gün ve bunu takip eden birkaç gün içerisinde döllemenin en yüksek olduğu evredir diyoruz. Zaten dölleme olayına geldiğimizde yine söyleyeceğiz. Yumurtanın dölleme olayı yumurtalıkta değil, yumurta kanalında, yani fallop tüpünde gerçekleşir. O evrede ovülasyon evresidir. Korpus luteum evresi. Ovülasyon evresinde yırtılan folikül sarı renkli yağ damlacıkları taşıyan ve korpus luteum adını verdiğimiz bir yapıya dönüşür. Ve bununla birlikte korpus luteum'dan az miktarda östrojen, çok miktarda progesteron salgısı oluşur. Hipofiz bezinden ise LTH salgısı gerçekleşir. LTH, LH ile birlikte korpus luteumun bozulmasına engel olur. Eğer ki dölleme olmuşsa doğuma kadar korpus luteum hiçbir şekilde bozulmaz. Eğer dölleme olmamışsa LH, östrojen ve progesteron seviyelerinde düşüş meydana gelir ve bununla birlikte korpus luteum bozulur.
Bu korpus luteum evresi yaklaşık 14 gün süren bir evredir. Progesteronun etkilerine bir bakalım çünkü çok miktarda progesteron salgılanan bir evre. FSH ve LH salınımını önleyen, aynı zamanda uterus gelişimini ve kalınlaşmasını sağlayan, süt bezlerinin gelişimini sağlayan ve embriyonun uterusa tutunmasını sağlamada görevlidir. Zaten az önce de östrojenle birlikte endometrium tabakasının kalınlaşmasını sağlar diye belirtmiştik. Yine tekrar yinelemiş olalım. Menstrüasyon evresi. Düşük FSH ve LH miktarları korpus luteumun bozulmasına neden olacaktır. Eğer ki bu korpus luteumun bozulursa döllenmemiş yumurtalar endometrium dediğimiz, burada kan damarlarından bahsetmiştik. Bu dokularla birlikte kanla dışarı atılma evresidir. Bu evre yaklaşık 4-5 gün sürmektedir. Tabii ki baktığınızda günsel yaklaşık 28 gün dediğimiz evrelerin hepsinde bir kayma meydana geliyor hesapladığınızda. Bunun nedeni aslında bu evrenin, menstrüasyon evresinin ilk günü aynı zamanda folikül evresinin görülmeye başladığı ilk günle aynı anda başlamaktadır. Bu kanda azalan östrojen ve progesteron miktarları FSH ve LH salgısını arttıracaktır ve böylece yeni bir döngü başlamış olacak. Bununla birlikte menstrüel döngü bu şekilde devamlı devir daim olarak devam edecektir. Erkek üreme sistemindeki hormonal kontrole baktığımızda dişilerdeki gibi yine hipotalamustan salgılatıcı faktörle birlikte GnRH salgısı gerçekleşir. Bu GnRH'ı yine tekrarlayın, gonadotropin hormon olarak adlandırıyoruz. Hipotalamus bu şekilde uyarılmış olacak ve bununla birlikte FSH ve LH salınımı artacak. Buradaki hipofiz hormonlarına baktığımızda FSH ve LH'ın görevlerine bakalım. İkisi de hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan hormonlardır. FSH seminifer tüpçüklerini uyarır ve spermatogenez olayını başlatırken LH Leydig hücrelerini uyararak testosteron hormonunun salgılanmasını sağlar. Testosteron hormonuna baktığımızda ise testislerde bulunan Leydig hücreleri tarafından salgılanan hormondur. Spermlerin olgunlaşmasını ve ikincil eşey karakterlerin oluşmasını sağlar. Bu ikinci eşey karakterlerine örnek verecek olursak sakal bıyıkların çıkması, sesin kalınlaşması gibi durumları örneklendirebiliriz. Burada yine dişilerdeki gibi negatif geri bildirim ya feedback mekanizması ile olay gerçekleşir. Burada FSH, LH ve gonadotropin yani GnRH salgısının azalmasıyla sistem devam eder.
İnhibin hormonunda da yine negatif feedback mekanizması var. Burada FSH hormonunun salgısını engelleyecek olanlar da burada testis içerisindeki Sertoli hücreleri tarafından salgılanan FSH üzerinden değerlendirme devam etmekte. Erkek üreme sistemindeki hormonal kontrolde negatif feedback mekanizmasından bahsetmiştik. Bir de onu şekil üzerinden değerlendirelim. Burada gonadotropin hormondan bahsetmiştik, GnRH. Bunların etkisiyle birlikte hipofiz bezinden FSH ve LH salgılanması gerçekleşiyordu. Bununla birlikte eğer Sertoli hücrelerinde gerçekleşecekse inhibin hormonu ile birlikte FSH azalımıyla negatif geri bildirim. Bu sefer Leydig hücrelerinde LH'ın artmasıyla birlikte testosteron hormonunun salgılanmasıyla burada negatif geri bildirimle birlikte yine FSH'ın LH'ın azalmasıyla birlikte tekrar döngü başa dönecektir. Bu şekilde hormonal sistemde kontrolü sağlanmaktadır. Döllenme olayına bakalım bir de. Yumurta ve sperm hücrelerinin bir araya gelerek kaynaşmasına döllenme diyoruz. Biz zaten yumurta hücresinin ve sperm hücresinin yapılarından bahsetmiştik. Bu döllenme sonucunda oluşan 2N kromozomlu hücrelere zigot demekteyiz. Burada 2N'in mantığı nedir? Yumurta ve sperm hücresi N kromozomlu yani haploid hücrelerdir. Bunların kaynaşmasıyla birlikte 2N kromozomlu diploid hücreler meydana geliyor. İlk oluşan hücreye de zigot adını veriyoruz. İnsanlarda üretilen yumurta hücresinde fertilizin dediğimiz bir madde salgılanıyor. Bununla birlikte de bu salgıyı spermi kendisine çekmek için kullanıyor. Aşağıda yine şekil üzerinde de görüyorsunuz. Yumurtanın içerisine spermlerin girişinin sağlanmasıyla dölleme olayı gerçekleşiyor. Ve burada oluşan iki tane N kromozomlu hücrelerin birleşmesiyle birlikte zigot meydana geliyor. Dölleme olayına şöyle bir baktığımızda sperm yumurta hücresine ulaştığında yumurtanın dışarısında zona pellucida dediğimiz bir yapı var. Bu yapıya temas ediyor ve sperm yapısını anlattığımızda akrozomdan bahsetmiştik. Akrozomun içerisinde bulunan enzimler zona pellucida'yı deliyor ve bu delikten spermin içerisine sadece çekirdek ve sentrozom giriyor. Buradaki zona pellucida tabakasına baktığımızda spermlerden sadece bir tanesi zona pellucida'yı geçip hücre zarına ulaştığında zona pellucida sertleşip tabakasını kalınlaştırmaya başlıyor. Bunun nedeni ikinci bir spermin girmesini engellemek ya da türler arasında döllenmenin engellenmesini sağlamak içindir. Zigotun sentrozomu spermden, mitokondrisi ise yumurtadan gelmektedir. Şöyle bir cümle duymuşsunuzdur. İşte çocuklar mitokondrisini anneden alır. Bunun mantığı aslında yumurtadaki mitokondrinin kullanılmasıdır.
Kadınlara baktığımızda bazen birden fazla yumurta hücresi üretilmiş ve bunlara ayrı ayrı da döllenmiş olabiliyor. Bunun sonucunda çoğul gebelikler meydana geliyor. Ama kesinlikle yavruların genetik yapıları birbiriyle aynı olmuyor. Şöyle düşünün, aynı günde, aynı saat aralığında doğan iki tane kardeşler. Yani sizin aranızda 3 yaş olan kardeşinizle benzerliğiniz ne kadar olabilecekse, burada da aynı anda doğduğunuz çift yumurta ikizi dediğimiz yumurtalarda da yine aynı anda doğduğunuz uzak tarihlerde doğduğunuz kardeşinizle aynı yakınlıkta, aynı benzerlikte olabilirsiniz. Burada birebir tıpatıp aynı olma olayı sadece tek yumurta ikizlerindedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde insanda embriyonik gelişim süreçlerinden bahsedeceğiz.